Selamun aleyküm. Güzel insanlar. Ben de ormanda manda bakıyorum. Sizlere şimdi manda göstereyim. Manda inekten farklıdır. Sütü çok güzel. Sütü yağlı oluyor. Böyle sabah kahvaltıda bir bardak süt içerseniz akşama kadar acıkmazsınız. Mandanın sütünü içenler, yoğurtunu yiyenler onlar biliyor zaten. Bakın ormanın içinde gezmeyi bunlar sever. İnek gezemez böylelerde. İnek çünkü gezemez, memeleri yırtılıyor, bir şeyler oluyor. Ondan ormanın içinde inekler çok gezemiyor. Mandaya bir şey olmaz ama. Benim en sevdiğim hayvan bu. Hı? Ben kaç senedir hep mandacılık yapıyorum. Bakın. Manda bakıyorum böylelerde. Siz de beğenip takip etmeye, beni sevindirmeye unutmayın. Beni de birazcık siz de sevindirin. Ben de size böyle güzelce ormanlar şimdi yemyeşil olur birkaç gün sonra. Ondan sonra güzelce videolar atıp, güzelce videolar çekip sizlere paylaşırım. Sizler de izlersiniz. Beni de yorum yazarak, beğenerek, takip ederek sevindirirsiniz. Öyle işte. Geziyoruz ormanın içinde. Kaç tane köpeklerim de vardı ama o uzakta yatıyor oralarda. Telefonum o kadar güzel değil. Gariban bir çocuğum, ondan uzaktakileri çekemiyor. Yakındakileri çekiyorum. Gezeyim böyle. Gideyim. Birazcık şimdi o ileriye doğru gidiyor onlar. Orada su var, su içecekler. Sonra da tekrar geri dönecek. Ondan sonra da yavaş yavaş ben geri eve dönerim. Saat 3'te, bir saatte de, bir saate kadar da eve var. Bir saat, 1,5 saat sürüyor zaten eve kadar. Sonra eve gidiyorum. Sonra sağım yapıyoruz. Yemini veriyoruz, otunu veriyoruz. Sonra da yatı uyuyor. Sabah kalktık mı yine de devam. Böyle. Böyle de birazcık açıklık var. Orada su var. Ondan oraya gidiyorlar. Olmasa bunlar ormanda gezmeyi seviyor. Ama beğenin beni. Takip edin arkadaşlar. Bakın. Manzara şimdi öyle bir güzel olacak ki 10-15 gün sonra böylesi cennet gibi olacak, cennet gibi. Yani istedik otun, yani istedik çiçeklerin, her şeyin orman içinde bulunuyor zaten. Biliyor onu, ormanda gezenler biliyor. Yani güzel koku. Ben zaten büyük şehirlerde gezmeden böyle orman için daha seviyorum. O manda da bakıyor bize bak. Manda da diyor bunlar ne yapıyor diye.
Şimdiden kokusu geliyor otların. Size gelmiyor da ama bana geliyor. Görebilirsiniz. Otlar azıcık şey olmaya başlamış. Bak. Ha, hatta orada su var bakın. Gidip onlar suya yatacak, su içecekler. Ondan sonra da tekrar buradan gireceğim içeri ormana. Geri yavaş yavaş bakın. Bir tane köpeğim de var. Beğenip takip edin diye.